Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Dediğim gibi hava filtre kazanını söktüğümden sonra gaz pedalı yumuşatma işine geçeceğiz demiştim. Gaz pedalı yumuşatma işine geçeceğiz arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz üzere benim gaz halatım buradan tiftiklendiği için takılma yapıyor. Sonrasında ne var? Bakın. Sistem bu şekilde çalışıyor. Bakın gaz veriyorum. Şurada bir yay var. Şu yaya bakın. Yay geri bunu yerine çekebiliyor. Benim gaz halatımın problemi buradaki tiftiklenmedir. Bu tiftiklenme olduğu için e, gaz verdiğimde bu içe tiftiklenme içeri girdiği zaman <clears throat> gaz e, kilitliyor kalıyor veyahut da işte çok sert bir şekilde geçiyor. Gaz halatını çıkartıp ya yağlamanız lazım. Böyle tiftiklenme yoksa yağlamanız lazım ya da gaz halatınızı değiştirmeniz lazım. Ben bunun için hazırlık yapmıştım dünden. Gaz halatı aldım. Şimdi gaz halatı ile ilgili bahislerimizi yapalım ve gaz halatımızı değiştirelim arkadaşlar. Renault dokuz Brodway gaz halatı. <clears throat> Aslında arkadaşlar bugün için bayağı bir video çekebilirdik ama işte dediğim gibi dün ben sentili almayı unutmuşum. Sibop, sibop ayarı, kapak boyama, performans arttırma videoları falan çekebilirdik bugün veyahut da pazar günü için. Renault dokuz Brodway gaz halatı arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemeyi, e, desteklemekten vazgeçmeyin. Dediğim gibi bir tane Brodway arıyorum. Sizlerden de ricam, eğer çevrenizde bana yardım olabile-, yardım edebilecek bir kişi varsa videoların altında açıklama kısmında telefon numaram var. E, telefon numaramdan WhatsApp üzerinden bana ulaşsın. on beşe kadar doksan bir doksan iki model veyahut da doksan üç model bu kasadan, yani, e, ilk kasadan bir Brodway arıyorum. Komple modifiye etmek için. Brodway'in motorun ölük olması, alt takımının olması, yani ölük olması veyahut da muayeneli olup olmaması önemli değil. Benim için önemli olan şasesi, kabortası, yani diri olması, önden arkadan kaza olmaması. Komple boyalı olsa da bir şey fark etmez. Biz tekrardan boyayacağız. A'dan Z'ye modifiye edeceğim arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek her şeyine dediğim gibi yardım edecek biri varsa şey yapsın. Yardım edemezseniz de videoları beğenmeyi, beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Gazalatı videomuzda. Brodway gazalatı bu şekildedir arkadaşlar. Kısa bir gazalatı. Şuradan gaz pedalına geçen plastik kısmı vardır. Diğer kısmı e, karbüratöre geçer. Bakın şurada bir çentik var. Bu çentik e, bunun karbüratörden yerinden, karbüratörün yerinden çıkmamasını sağlıyor arkadaşlar. O yüzden dolayı e, şimdi videomuza geçeceğiz. Bunları nasıl takacağız, nasıl edeceğiz, bununla ilgili videomuzda bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi Şunları bir kaldırayım şöyle. Arabamın üstüne yerleştireyim. <clears throat> İlk etapta arkadaşlar tam elimin orada, gaz halatının burada bir onluk civata var. Bunu gevşeteceğiz. Gaz halatımızın sabit tutmak için dış gaz halatının, halatın dış kısmını sabit tutmak için bir sistem koymuşlar. Gördüğünüz gibi gaz halatı boşa çıktı ve az önce gösterdiğim çentiği yerine getirmezseniz, yani buradaki boşluğa getirmezseniz karbüratöre giren kısmından kesinlikle ve kesinlikle çıkmaz arkadaşlar. Bunu da şey yaptıktan sonra gaz halatımız bakın buradan boşa çıktı. Şimdi içeriye gideceğiz. İçeriden gaz halatı nere tutuyor oradan göreceğiz arkadaşlar. Gaz halatını e, yerinden bu sayede çıkartacağız. Aracın içindeyiz arkadaşlar. Gaz halatımız ve üste doğru çıktığımızda beyaz kısmı, şu kablonun artık ne kablosu bunda belirsiz. Onları inceleriz. Bakın burada tam şurada parmağımın ucunda gaz halatımızın gösterdiğim beyaz kısmı var. Bunu iki köşeli bastırarak penseyle ittiğiniz zaman bu çıkar. Şöyle elimle ittim ben. Şeylerini kırdım, tırnaklarını. Oradan çıkartmış olduk arkadaşlar. Sonrasında yani e, gaz halatını yağlayacak arkadaşlar kırmasın, yani kırmasın. Oradan tırnaklarına bastırsın. Bakın burada şurada giriş yerini görüyorsunuz şu gaz halatı. Buradan da tuttuğunuz zaman dibinden aşağı doğru kastırdığınız zaman çıt diye bir ses gelir. Korkmayın, kırılmadı. Sadece şimdi göstereceğim niye çıt diye ses geldi. <clears throat> Şurada gaz halatının oturduğu tırnaklar kendini bıraktı ve çıt diye ses geldi. Eski gaz halatımız yine aynı şekilde aynı boyda. Takarken yeni gaz halatımızı takmadan bakın <clears throat> yeni sıfır gaz halatımız kendi kendine geliyor gidiyor. Bunu şöyle bakın, hiçbir şey uygulamıyorum. Kendi çıkıp gidiyor. Bunu şu kısımdan pas sökücü vesaire her ne varsa elinizde yağlayıcı bir maddeyle yağlayacağız arkadaşlar. Sonrasında yerine takma işlemini uygulayacağız. Bir yağlayayım ben bunu. Arkadaşlar şu spreyle, pas sökücü yağlayıcı spreyle güzelce yağladım halatımın içini. Şimdi ilk etapta takarken <clears throat> halatımızın neresini takacağız? Buradan ilk etapta en son yaptığımız işi yapacağız. Her zaman en son yapılan iş ilk yapılır. Buradan yerine taktık. Şöyle bakın arkadaşlar, deliğe getirdiğiniz zaman <clears throat> kısmından bastırdığınız zaman bakın oraya kilitledi kaldı. Sökerken yine aşağı çevirdiğiniz zaman halatı iç kısma itin. Şöyle iç kısma.
<clears throat> Halat buradan e, çıkmış olması lazım. Bakın gelmiş halat. Bunu yerine takacağız. Burada gaz halatında delik var. E, delikten geçireceğiz ve yerine taktık. Elinizde gittiğiniz zaman geçer. Gördüğünüz gibi gaz halatı yerinde. Kuş gibi olmuş. Tabi yerine takılmadığı için kuş gibi. Sonrasında sonrasında arkadaşlar ne yapacağız? Buradan gaz halatımızın şu çentiğini, bakın şurada bir çentik var, olayı var dedik. Çentik olayı tek bir yerde geliyor, gaz halatı yerinden çıkmasın diye. Bunu tek bir yere taşıyacağız. Tek bir yere taşıyacağız arkadaşlar. Tam hizaya getireceğiz, takacağız. Sonrasında buradaki kelepçeyi sıkacağız. Şunu bir takayım arkadaşlar. Gaz halatını yerine taktık arkadaşlar. İçeriden bir gaz verelim. Gaz pedalımız nasıl olmuş? Bence mükemmel yumuşaklığa ulaşmış. Tabii ki oradaki yaydan da ayarlayabiliriz. Bakın. Ara gazla çekelim de arkadaşlar görsün ne kadar yumuşak olduğunu. Şimdi arkadaşlar e, buradaki işlemimizi bitirdik. E, şimdi dediğim gibi check valve'i benzin kesicisinin hemen şuradaki kısma bağlarsanız bu kısımda benzin kalır. Tabii yani kalması için aracınızı çalıştırmanız, devir daim yapması lazım. Bilginiz olsun. Bayağı bir bilgi aktarmış olduk. Hava filtre kazanımızı bağlayalım. Bugünlük bu işlemi bitirelim arkadaşlar. Yarın çekeceğimiz videolarla ilgili bir video çekelim bir tane daha. Bugünlük bu kadar video yeter. bir, iki, üç oldu. Bir tane de dediğim gibi yarın için çekeceğimiz videolarla bahsedersek dört video olur. Ee, yarın içinde işte birkaç videoda yarın için çekeriz sizler için. Şimdilik bu kadar. Bugünlük bu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi kazanı bağlayalım. Bir e, tripoda bağlayalım bunu. Tripodda bağladıktan sonra sizler için kazanda takılıp haftaya da sibop ayarı, performans arttırma, kapak boyama hafta için, hafta yani önümüzdeki hafta cumartesi pazar içinde bunları yapalım. Daha farklı videolar düşünelim. Sis lambalarımız duruyor halen, takmadık. Bunlarla filan ilgili video çekeriz arkadaşlar. İnşallah haftaya da gereken malzemelerimizi alalım.
Tripodumuzu ayarladık arkadaşlar bu şekilde. Sizlerin rahat görebilmesi için. Hava filtre kazanımızı takmadan şuradaki vidamızı tekrar yerine koyuyoruz. Sonrasında hava filtre kazanımızı zaten komple yerinden çıkartmadık arkadaşlar. Şöyle alttan dikkatli bir şekilde ilk önce egzozumuzun sıcak hava girişinin yerine yerleştiriyoruz. Sonrasında buhar T'mizi alttan. Ben gibi temiz üstünüzde çalışmayın arkadaşlar. Yağ edebilirsiniz. Bunlarla çalışacağınız şeyle ilgili elbiseler ayarlayın. Buhar hortumunu da taktık. Şuradan şu kısma koymuştuk. Pulumuzun somununu. Sağ olasın abi. <clears throat> Bu doksan iki abi.
doksan iki.
Evet. Ha,
Lastikleri neyle parlatıyorsunuz ya?
parlatıcıyla. Lastik parlatıcıyla.
He.
Vereyim, parlatacaksın.
Yok.
Bu şekilde cıvataları hava filtre kazandın.
Onu ne diyor? Filtreyi söküyor.
He, söktüm de geri takıyorum abi.
He.
İlk etapta bunları sıkıyoruz.
Kamera mı çekiyor şimdi?
He.
He. Ya bu dışarıya da mı yasak böyle şeyin? E,
Patika yolundan buradan şeye kadar gidebilirsin abi. Şurada Topçuoğlu döker.
e çocuklar oynamasına da mı yasak öyle?
Oralar yasak şey. Kalabalık olmayacak.
He mi?
He. Sen mesela tek başına buradan oradaki Topçuoğlu markete yürüyerek gidebilirsin. Bir şey almak için.
He.
Yani yasak da komple yasak değil.
He.
Şu anda <clears throat> marketler, lokantalar falan hepsi açık.
He.
Lokantaya mesela yemek yapma imkanı yoksa lokantaya gidip oradan siparişini alıp gelebiliyorsun. En yakın lokantaya, en yakın fırına gidebiliyorsun. <clears throat> Hava filtresi, sonra hava filtre kazan kapağı. Sonrasında hava filtre hortumumuz arkadaşlar. Şu hortumu ister aşağıda tutun, ister yukarıda, fark eden bir şey yok.
<clears throat> Gördüğünüz üzere işlemimizi tamamıyla bitirdik. Bugünkü videolarımızın da bu videoyla sonuna geldik arkadaşlar. Fazla bir malzeme e, tutmuyor arkadaşlar. Herkesin elinde olması gereken e, anahtarlar bende de mevcut. Yani fazla bir anahtarım yok. Bunlar olduğu sürece her şekilde her işlemi yapabilirsiniz. Veyahut da benim aldığım kanalımda mevcut olan bir lokma seti var. İçerisinde düz tornavida, yıldız tornavida, tork seti, içe tork, dışa tork, lokma setleri, küçük büyük hepsi var. Bundan alırsanız zaten çoğu şeyi onlarla yapabilirsiniz. Veyahut da onun yanı sıra işte sabit kullanılan anahtarlar on düz yıldız, on üç düz yıldız, on yedi düz yıldız, on dokuz düz yıldız. Bunları da bulundurursanız işleminiz daha kolaylaşabilir arkadaşlar. Yani her şeyi yapabilirsiniz. Pense zaten herkesin elinde olan bir anahtar. Onu da bahsedelim. Şimdi ortalığı biraz dağıttım. Bunları toplayacağım. Videoyu bitirelim. Dördüncü videomuzda aracımızı çalıştıracağız. Ee, yarın için yapılacak videolar ve e, dediğim gibi, bahsettiğim gibi bir Brodway taplayacağız arkadaşlar. Komple modifiye edeceğiz. A'dan Z'ye. Beni desteklemek için bütün videoları beğenin. Sizden ricam, yani bin izlenme alıyor, beş yüz beğeni bana çok görmeyin. Videoyu izlemeden yani bu size bir şey kaybettirmez arkadaşlar. Paralı değil yani bunlar. Abone olmak paralı değil. Beğenmek paralı değil. Yorum atmak paralı değil. Bunlara emin olabilirsiniz. İstediğiniz yerde araştırabilirsiniz. Yani zor bir şey değil. Sizden ricam arkadaşlar, videoyu beğenin. Yorum atıp atmamanız önemli değil ama videoyu beğenin ki videolar ön sayfaya taşınsın. Beni destekleyin. Ben de sizlere daha güzel kaliteli videolar çekmeye başlayacağım arkadaşlar. yirmi bine yaklaştık. İnşallah yirmi binde dediğim gibi çekilişimiz olacak. Büyük bir çekiliş yapacağım. Kilometre gösterge saati çekilişimiz olacak. Yanı sıra yanı sıra işte biraz düşüncelerim var. Yağ, araç, ototeybi gibi vesaire hediye edeceğiz arkadaşlar. Kazancımı sizlerle, YouTube kazancımı sizlerle paylaşacağım yirmi bine özel. Sonrasında zaten modifiyeli araçlarımız gelecek. Yapmak istediğim şeyler, daha güzel videolar, daha güzel araçlar, yani ulaşmak için bu kanalı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.